Ali Karahasanoğlu, Soylu, P K K'lılar alınmış. Ekrem, trol gibi davranmasın. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıklıyor. İ B B'de P K K yandaşları işe alınmış. Kimseyi işten atmayacakları sözü veren Ekrem İmamoğlu cevap veriyor. Trol gibi davranmasın. Süleyman Soylu hatırlatıyor. beş yüz elli yedi personel hakkında terör örgütleriyle bağlantılı olduğu iddiasıyla İ B B hakkında özel teftiş başladı. Şeffaf yönetim sergileyeceğini iddia eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu cevap veriyor. Sayın Bakan bakanlık yapsın, İçişleri Bakanlığı'nı yapsın. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu uyarıyor. İ B B bazı gazetecilere her ay on beş ila otuz bin lira arasında değişen miktarlarda maaş veriyor. İsraf ve kayırmacılık yapmayacağı sözü veren Ekrem İmamoğlu cevaplıyor. İçişleri Bakanı'nın tavrı bu olmamalı. Devletimiz adına, milletimiz adına büyük bir ayıbı sergiliyor. İçişleri Bakanı direkt suçluyor. P K K'nın yan organı D İ Der'liler işe alınmış. Ekrem İmamoğlu cevap veriyor. Boş işlerle uğraşma. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni, başkanını, o kıskançlığını bir kenara koy, görevini yap. İçişleri Bakanı ikaz ediyor. C H P'li belediye başkanının önceki yönetime yönelik yolsuzluk adı altında yaptıkları suçlamalarda somut hiçbir şey yok. Belediye ile bakanlık taşınmaz takası yapmışlar. Bunu kamu zararı diye tanımlayıp devri sabık oluşturmaya çalışıyorlar. Oysa veren belediye, alan bakanlık. Ama bakanlık da bir başka taşınmazı belediyeye vermiş. Burada nasıl kamu zararı olabilir ki? İ B B Başkanı İmamoğlu cevaplıyor. Bizim soruşturma açtığımız otuz beş dosyanın tamamına el koyarak süreci devralmışlardır. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarihinde yok. İlk defa sen soruşturamazsın, ben soruşturacağım. Niçin? Bakanın, bakanlıkla belediyenin arsa takasında kamu zararı nasıl olur sorusuna cevap var mı? Yok. Karşılıklı atışmalar böyle böyle gidiyor. Ama İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkındaki suçlamalarla ilgili dişe dokunur hiçbir cevap vermiyor, veremiyor. Laf salatasıyla durumu idare ediyor. Somut bir şey söyleniyor. Sen bir işçinin bile işine son vermeyeceğim diye söz verdin, on dört bine yakın işçinin işine son verdin. Ekrem İmamoğlu'nun bu iddiaya verdiği tek bir cevabı hatırlıyor musunuz? Yok. Ne cevabı verebilir ki? Atmış, atmaya devam ediyor hala. Somut bir iddiada bulunuluyor. İ B B'den otuz bin lira, on beş bin lira maaşa bağlanan gazeteciler var. Ne diyor Ekrem İmamoğlu? Benim otuz bin lira veya on beş bin lira maaş verdiğim tek bir gazeteci yok diyebiliyor mu? Hayır. Laf çevirerek cevap vermiş gibi yapıyor. O gazeteciler kimler? Murat Ongun mu? Yoksa Deniz Zeyrek mi? Yoksa, yoksa Şükrü Küçükşahin mi? İsimlere takılmayalım mı? Danışman adı altında maaşa bağlanan gazeteci sayısı bir ile iki ile sınırlı değil mi? Elhak, doğru. İsimlere takılmayalım. İ B B bütçesi toplu ulaşıma zam yapılmadan, suya zam yapılmadan, doğalgaza zam yapılmadan, sadece israf yapılmadan yıllarca İstanbullulara hizmet götürmemize yeter diye iş başına gelenler şimdi toplu ulaşıma zam üstüne zam yapıyorlar. Suya istedikleri zam AK Parti ve M H P grupları olmasa enflasyonu ikiye katlayacak.
Ve bir bakıyorsunuz tasarruf diye seçilenler C H P'lilerin bel altı işleri sebebiyle belediyenin imkanlarını şantaj faillerine aktarma tehditleri altına kalıyor. Evet, aynen böyle. İ E T T otobüslerinin bakımı ile ilgili ihale kime verilmişti? C H P milletvekili Özgür Karabat'ın mali müşavirliğini yaptığı şirkete. Öyle on beş yirmi bin liralık ihale değil, iki milyar liralık ihaleden bahsediyoruz. Ve o Özgür Karabat, C H P kongresinde tanıştığı bir C H P'li kadını Çekmeköy'de bir eve atıp ilişkiye girdiğinde C H P'li kadın önceden hazırlıklı olmalı ki ilişkiyi kayda aldırıp ardından da C H P'nin İstanbul milletvekiline şantaja başlamış. İ B B'de şu ismi şu göreve getireceksin. Yoksa ilişkinin videosunu medyaya veririm. Yetinmemiş. Şu ihaleyi şu firmaya verdireceksinle devam etmiş. Ne kadarını almış ne kadarını alamamış da aralarında kavga çıkmış. Bilmiyoruz. Ama sonunda ama sonunda Özgür Karabat yetti ya deyip kime gitmiş? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya gitmiş. Sayın Bakan bana bir yardım demiş. Hani Ekrem İmamoğlu'nun trollük yapma dediği İçişleri Bakanımız var ya, işte o bakana. C H P milletvekili gidip bana bir yardım demiş. Süleyman Soylu da görevini yapmış. Şantaj failleri hakkında gerekli adli işlemler başlatılmış. Olay davaya dönüşmüş. Ama gelin görün ki Ekrem İmamoğlu bugüne kadar bu Özgür Karabat olayı ile ilgili tek kelime etmedi. Murat Ongun tek açıklama yapmadı. Özgür Karabat bugüne kadar İ B B'de kaç kişinin göreve getirilmesinde aracılık etmiştir? Kaç ihalenin kimlere verilmesinde yardımcı olmuştur? En azından talepte bulunmuştur. Tek açıklama yok. Bu arada hatırlatalım. Ekrem İmamoğlu'nun trollük yapmakla suçladığı Süleyman Soylu, Özgür Karabat dosyası ile ilgili bugüne kadar tek kelime etmedi. Görevini yaparken herkese eşit mesafede bir bakan olarak şu C H P'nin içini bir karıştırayım diye hareket etmedi. Emniyetin ele geçirdiği bilgileri, belgeleri medyaya vermedi. Bütün olayı Özgür Karabat anlattı da öğrendik. Ama Ekrem oturduğu yerden suçlamasını sürdürdü. Trollük yapma. Şimdi söyler misiniz? Ekrem İmamoğlu daha göreve gelmeden yaptığımız hatırlatmalar boş muymuş? Sülün Osman derken haksız mıymışız? Kendisine yapılan suçlama ne? İ B B Başkanı'nın verdiği cevaplar ne? Tek tek bakın, söyleyin. Bu Ekrem sadece belediyede değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiminde de C H P'ye oy kaybettirmeyecek mi?